Soru çözümüne başlayalım. Şimdi konunun içerisinde böyle bir tablomuz vardı. Bir tekrar olsun, bana da bahane olsun konuşmak için. Canlıların gelişmeleri ve yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerekli olan besin maddelerini dışarıdan sağlamaları ve kullanmaları etkinliği. Tabii ki hocam biz burada aslında beslenme diyoruz ama besin maddelerini dışarıdan sağlamada siz şöyle bir şey düşünmeyin sakın. Hocam dışarıdan besin alıyorlar, işte bunlar heterotroftur demeyin. Çünkü heterotrof canlı da olsan, ototrof canlı da olsan bir kere dışarıdan mutlaka mineral almak zorundasın. Dolayısıyla bir canlının gelişimini ve yaşamını sürdürebilmek için dışarıya bağımlılığı arkadaşlar göz ardı edilmemeli. Hocam işte kendi besinini üretiyor ama demir üretebilir mi? Kalsiyumu üretebilir mi? Fosforu, potasyumu üretebilir mi? Mineral üretebilir mi? Üretemez hocam. Hatta bitkileri toprağa ektikten sonra su veriyorsunuz. Bak su da üretemiyor. Sadece metabolik tepkimeleri sırasında açığa çıkan su ile hayatta kalamıyor. Siz onun saksısına su veriyorsunuz. Değil mi? Toprağını havalandırıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Bazen gübre ekliyorsunuz. Neden gübre ekliyorsunuz? Zaten ototroftu. Hayır hocam, eklemem lazım. Çünkü mineral var o gübrelerin içerisinde. Sindirilemeyen maddelerle metabolizma atıklarının anüs, idrar kanalı, solungaçlar ve deri gibi çeşitli yollarla katı, sıvı veya gaz formda atılması boşaltım arkadaşlar. Şimdi biz anüs ve bağırsaklarımızla sindirim sistemini anlatırız, tamam mı? İşte ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, rektum, anüs dediğimizde aslında sindirim sistemini anlatırız. Boşaltımı değil. Boşaltım yani üriner sistem böbreklerimizle yaptığımız şeydir. Ancak siz arkadaşlar dışkılamayla da bir takım metabolik atıkları vücuttan uzaklaştırırsınız. Hocam ne örnek verebilirsin bize? Mesela karaciğerimiz kan hücrelerimizi parçalar. Açığa bilirubin diye bir madde çıkar. Onu gider safranın üretiminde kullanır ve safra sıvısı dışkıya karışır, dışarı atılır. Hocam sen şimdi bunları anlatıyorsun. Biz bunların hepsini bilmek, öğrenmek zorunda mıyız? Yani bu video kapandığı zaman senin ağzından çıkan her şeyi öğrenmiş olmalı mıyım? Hayır. Ama düzgün bir şekilde duymuş olmalısın. Güzel güzel ben ne yazdıysam onu yaz. Ya da ben bak buraya bunu yaz dediğimde yazmış olmalısın. Sonra hemen video bittikten sonra hızlıca okuyup kapatmalısın. Bense biyoloji ile alakalı bütün bildiklerimi bir videoda söylerim. Bunu genel kültür tadında söylerim. Konuları birleştirmek için söylerim. Sizin ilginizi çekmek için söylerim. Ama bu sizin her şeyi öğrenebileceğiniz anlamına gelmez arkadaşlar. Ben bunun farkındayım. Ben de öğrenciyim. Üniversitede hocalarımı dinliyorum. Bu şu demek mi? Hocalarımın ağzından çıkan her cümleyi öğreniyorum demek mi? Böyle bir şey mümkün mü? Ama ne yapıyor? Bende bir merak uyandırıyor. İleride göreceğim şeylerle alakalı bir plan yapmamı sağlıyor. Ya da konuları birbirine bağlamam için bana kolaylık sağlamış oluyor. Bu şekilde düşüneceksiniz, tamam mı? Yani safra kelimesini kullandım. Aa hocam safra kullandın, safra ne demek bilmiyorum falan. Ya boş ver. Demek ki vücudumuzdaki bazı atıklar bağırsak yoluyla da dışarı atıldığı için bağırsaklarımız boşaltıma yardımcı olabiliyormuş. Bak senin buradan alman gereken buydu.
Çok hücreli organizmaların bir hücreli zigottan itibaren geçirdiği değişiklikler, canlının vücut yapısının ve şeklinin çeşitli görevleri yapabilecek biçimde değişikliğe uğraması, farklılaşması yani gelişme. Aslında ne yaptı? Dedi ki sen bir sperm ve bir yumurtadan meydana geliyorsun. Sen bir zigottan meydana geliyorsun. Bu zigot bir sürü bölünme bölünme yapıyor. Sonra sen oluyorsun. Ama bu gelişme değil. Seni sen yapan şeylerin çalışması, değişikliğe uğrayıp fonksiyonel hale gelmesi, farklılaşması, o hücreden beyin olması, nöron olması, böbrek olması, işte bu gelişmedir. Dış ortamın bozucu etkisine rağmen organizmanın iç ortamının sabit tutulması ve korunması. Hocam dışarısı artı 45 derece ama benim vücudum 36,5 derece. Hocam içerisi, klimayı açtım şimdi 20 derece. Abarttım, soğuttum böyle, çok sıcak. İskenderun'da yaşıyorum, Hatay'da yaşıyorum, Adana'da yaşıyorum, Allah affetsin. Çok sıcak. Ama senin vücudun yine 36,5 derece. Ya da hocam asitli gıdalar içtim, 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 ne oldu? Kanım asit mi olacak? Hayır. Onu ne yapacak vücudun? Tolere edecek tampon çözeltilerle. İşte bu neydi? Homeostazi. Yani iç denge, kararlı ortam. Hadi şimdi doğru yanlış boşluk doldurmalara bakalım. Biyoloji canlı varlıkların doğma, büyüme ve üreme ile ilgili özellikleriyle onların yaşayışlarını inceleyen bilim dalı. Doğru ama bu biyolojinin tek tanımı değil hocam. Ya da sadece canlılarla ilgilenir. Hiçbir şekilde başka bir şeyle ilgilenmez de dememiş. Bakteri ve arkeler sadece çok hücreli türlerden değil, sadece tek hücreli türlerden oluşuyordu. Protistler ve mantarlar prokaryot hücreli canlılar değildir. Bunlar ökaryottur. Prokaryot zarlı organel ve çekirdek içermeyendi. Kimdi hocam bunlar? Bakteri ve arkelerdi. Bitkiler enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla beslenmez. Bu ne demek? Yani hocam genel anlamda bitkiler topraktan suyu ve minerali enerji üretmek için değil, besin sentezlemek için kullanıyor. Enerji ihtiyacını karşılamak için zaten kendi besini kendi üretiyor. Bu genel bir ifadedir, tamam mı? Ototrof canlılar ihtiyaç duyduğu organik besini dışarıdan hazır olarak almalıdır. Hayır. İşte ototrof canlı organik besini kendi üretir. Hayvan ve mantarların tümü heterotroftur. Yıldızlar yıldızlar. Hayvanlar ve mantarlar kelimesi geçtiği anda bunlar fotosentez, kemosentez yapamaz. İhtiyaç duyduğu organik besini dışarıdan almak zorunda olan canlı heterotroftur. Kendi besinini üretemez. Zarla çevrili çekirdek ve organellere sahip olmayan hücreler prokaryottur. Kim bunlar? Bakteri ve arke. Hücresel olaylarda açığa çıkan zararlı atıkların hücre ya da vücut dışına atılması boşaltımdı. Bazı otsu bitkilerde görülen ve topraktan alınan fazla suyun yapraklardaki özel açıklıklardan bir miktar metabolik atıkla birlikte dışarı atılması olayı gutasyon. Orada üstünde durmadık değil mi? Bak şimdi hocam bitkilerde ileride bize şunu öğreteceksin.
Bu bitki topraktan su çekiyor, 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 çekiyor. Ama diyelim ki aşırı nemli bir ortamda bu otsu bitki. Hava neme doygun. Terleyemez. Ve bitki terleyemezse topraktan su çekemez. O yüzden arkadaşlar böyle köşelerinde damla damla su görürsünüz. Ha, sabah gördüğünüz çiğ ile bunu karıştırmayın ama. Hani bu bir yoğuşma değil. İşte damlama olayına arkadaşlar gutasyon denir. Burada su ile beraber bir miktarda mineral kaybı görülür. Şimdilik bu kadarını duymuş olmanız bana yeter. Elektron taşıma sistemi kullanılmadan ETS. Organik moleküller parçalanır ve ATP sentezlenir. Neydi bu? Fermantasyon. Solunumda ne vardı? Glikoliz, Krebs, ETS vardı. Oksijenli de ETS'de oksijen kullanılıyordu. Oksijensiz de oksijen dışında başka bir madde. Canlının vücut yapısının ve şeklinin çeşitli görevleri yapabilecek şekilde değişikliğe uğraması, farklılaşması, ne kadar da çok kafayı taktık değil mi? Gelişmedir dedik ve burayı bitirdik. Evet, dördüncü madde gutasyon, damlama arkadaşlar, bunu böyle yazalım. Eşleştirme yapalım şimdi. Canlının iç ortamını kararlı tutma isteği. Artık bunu biliyorum hocam. Homeostazi bu. Benzer işleve sahip hücrelerin bir araya gelerek oluşturduğu yapı dokudur. Hücrede gerçekleşen yapım ve yıkım olaylarının tümü metabolizmadır. Hücre dışındaki mesajların alınmasında işlev yapan molekül reseptördür. Ama unutmayın, reseptörler hücre içinde, hücre dışında, hatta çekirdekte, hatta DNA'nın üzerinde bile olabilir arkadaşlar. Canlıların çevresel koşullarda hayatta kalmasını sağlayan özellikleri adaptasyondur. Büyük moleküllerin daha küçük moleküllere parçalanması yıkım, katabolizmadır. Küçük moleküllerin büyük moleküllere dönüşmesi neydi? Yapım, anabolizmaydı arkadaşlar. Tamam? Peki. Gelelim nasıl çözülür test sorularına. Canlıların ortak özellikleriyle ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Hücresel yapı gösterme canlıların ortak özelliğidir. Fotosentetik canlılar beslenmeden yaşayabilir. Hayır hocam, biz bitkileri toprağa ekiyoruz, su veriyoruz, gübre veriyoruz. Bitkiler boşaltım yapmak durumundadır. Her canlı bir şekilde artıklarını uzaklaştırmalı. Bitkilerde terleme, işte damlama, yaprak dökümü. Oksijenli solunum sadece ökaryotlarda görülür. Hayır, bakteriler ve arkeler de yapabilir. Cevap yalnız 1 olur. Canlıların ortak özelliklerinden biri olan hücresel yapı ile ilgili hangisi doğrudur? Bitkiler ve hayvanlar ökaryottur. Bakteri ve arkeler prokaryottur. Protista ve mantarlar tek hücreli ya da çok hücreli olabilir. Bakteriler ve protista aynı hücresel yapıya sahip değil. Bakteri prokaryot, protista ökaryottur. Bitkiler ökaryot, mantarlar da ökaryottur. Bütün konuyu özetlemiş olduk. Canlıların dışarıdan çeşitli maddeleri almasına beslenme denir. Dışarıdan alınan besin maddesi işlevlerinden hangilerinin gerçekleştirilmesinde kullanılabilir?
Biz beslenmeyi ne amaçla yapıyoruz? Mesela kendimizden pay biçelim. Enerji versin diye parçalıyoruz ya da yapımıza katabiliyoruz değil mi? Bir minerali düşünün. Düzenleyici rol oynayabiliyordu. Bir tepkimenin gerçekleşmesini sağlayabiliyordu. Hangisi canlıların tümü için geçerli bir ifadedir? Genetik materyal taşır. Yani canlılarda DNA vardır. Bazıları tek, bazıları çok hücrelidir. Bazıları prokaryot, bazıları ökaryottur. Ama hangisi olursa olsun DNA kalıtım molekülüdür arkadaşlar. Organik besinleri parçalayarak enerji elde etme canlıların ortak özelliklerinden biridir. Ökaryotik hücreli canlılar bu süreçte hangilerini gerçekleştirebilir? Ökaryotlarda oksijenli solunum ya da fermentasyon olayları olabilir. Bir yerde oksijensiz solunumu görüyorsanız bu prokaryottur. Bir şey için daha söyledim arkadaşlar. Kemosentez ve oksijensiz solunum. Bu canlılar prokaryottur. Tamam. Bazı prokaryotlar tabii. Bütün prokaryotlar kemosentez yapar. Bütün prokaryotlar oksijensiz solunum yapar demeyecektik. Şimdiden bunları da cebe atalım. Metabolizma sonucu oluşan atıkların hücre ya da vücut dışına atılması boşaltımdır. Hangisi söylenemez? Yaprak dökümü boşaltım, damlama boşaltım, hayvanlarda terleme boşaltım, çok hücreli mantarlarda boşaltım olayları gerçekleşmez demiş. Neden? Bunlar artıklarını atmak zorunda değil mi? Mesela bir karbondioksit uzaklaştırmak zorunda değiller mi? Bazı bir hücrelerde hatırlayın contraction, kasılarak su ve bir takım tuzların atılması sağlanabiliyordu. Tek hücreli tatlı sularda yaşıyor. Çeperi olmayan canlılardı bunlar. Böyle tekerleme tadında aklınızda kalsın. İleride sınıflandırmada bunları tekrar göreceksiniz. Bitkilerin yapraklarında ve yeşil gövdelerinde gaz alışverişini sağlayarak hem beslenmede hem boşaltımda işlev yapan stomadır. Stomalar açılıp kapanabilen, şöyle arkadaşlar stoma delik demek, kilit hücreler var böyle. Bu kilit hücrelerin iç çeperleri kalın, dış çeperleri ince. Bunların içerisinde artan su miktarıyla bunlar açılıp kapanabiliyorlar. Gün içerisinde de bu delikten arkadaşlar oksijen çıkıp karbondioksit girebiliyor. Geceleri de karbondioksit çıkıp oksijen giriyor. O yüzden geceleri bitkinin yanına yatmayın diyoruz. Çünkü karbondioksiti aşırı derecede verebilir dış ortama. Canlıların özellikleriyle ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır? Tümü çevresel değişikliklere tepki gösterir. Nasıl tepki gösterdi? O canlı ile ilişkili. Canlılar yaşadıkları ortamda hayatta kalabilmelerini sağlayan ve nesilden nesile aktarılabilen adaptasyonlara sahiptirler. Süngerler ve bitkiler aktif olarak yer değiştiremeyen canlılardır. Bakın sünger hayvan mesela. Bütün hayvanlar yer değiştirme hareketi yapar demeyin. Tek hücreli canlılarda büyüme hücre bölünmesiyle gerçekleşir. Hayır hocam, tek hücreli bir canlı bölündüğünde üremiş olur. E hocam tek hücreli canlı nasıl büyüyecek o zaman? Hacmini, kütlesini arttırarak.
Organizasyon canlıların ortak özelliklerinden biridir. İşte moleküler düzeyde ya da organel düzeyinde, doku düzeyinde, organ sistem düzeyinde diyebilirsiniz. Canlıların özelliklerinden biri olan üreme ile ilgili hangisi söylenemez? Eşeyli ya da eşeysiz olabilir. Eşeyli üreme genetik çeşitliliği artıran bir durumdur. Üreme canlı türlerinin tüm bireyleri tarafından gerçekleştirilmeli. Hayır. Bir birey yaşamsal faaliyetler için üremek zorunda değil ki. Hayatım boyunca üremiyorum, bitti. Eşeysiz üremede tek bir canlı vardır ve döllenme gerçekleşmez. Bu genel bir ifadedir. Tek bir canlı döllenme yapmadan çoğalır. Eşeyli üremenin esası erkek ve dişi üreme hücrelerinin birleşmesi, yani döllenmedir. Eşeyli eşeysizden ayıran en önemli olay döllenmedir arkadaşlar. Canlılığın temel özelliklerinden biri zarla çevrelenmiş ortamda çeşitli kimyasal olayları gerçekleştirebilmek. Buna göre ifadelerinden hangileri söylenebilir? Hücrede gerçekleşen kimyasal olayların tümüne birden metabolizma denir. Yapım ve yıkım. Metabolizma yapım ve yıkım olaylarından oluşur. Hadi buraya bir şey ekleyelim. Anabolizma, katabolizma. Yıkım anabolizma değildir hocam. Yıkım katabolizmadır. Yapım anabolizmadır. Cevap 1 ve 2 olur. Son soru. Canlılar beslenme şekline göre tablodaki gibi sınıflandırılabilir. Ne yazalım buraya? Fotoototrof, fotosentez yapacak, besin üretecek. Enerji kaynağı ne olur? Işık. Kemoototrof, inorganik maddeleri oksitleyecek, açığa çıkan enerjiyle karbondioksitten besin sentezleyecek. Kemoheterotrof, enerji kaynağı olarak da karbon kaynağı olarak da organik maddeyi kullanacak. Yani vücuduna aldığı besinlerle yaşamını devam ettirmeye çalışacak. Şimdi Barış hocanızın yapmaya çalıştığı şeyi size izah edeyim. Ya hocam bunlar zaten 9. sınıftır. Büyümede, gelişmede geç. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Benden ders dinlemeye devam edecek olan tüm arkadaşlarım için söylüyorum. Bütün dersleriniz böyle yoğun geçer. Çok fazla bilgi girdisi olur. Bazen böyle beyniniz inanılmaz derecede yorulur. Bu benim en sevdiğim şey. Benim öğretmenlikten keyif almamı sağlayan şey. Benim sürekli bir şeyler okumamın nedeni, sürekli üniversitelerde hocalardan ders almamın nedeni bu zaten. Daha çok bilgi, daha çok sistematik, daha çok bağlantı ve öğrencilerin heyecanını artıracak düzeyde bilgi birikimi. İşte canlılar beslenir, fotosentez, kemosentez yapar ya da heterotroftur, bitti. Bu olmaz arkadaşlar. Barış Hoca eğer hani buradan ders dinlemeye devam edecekseniz şuna alışın. Kemosentez dedikten sonra kemosentezin tanımını yapar. Kemosentezin prokaryot canlılara özgü bir tepkime olduğunu söyler. Oksijenli solunumda oksijen kullanılır deyip geçmez. Solunumun glikoliz, Krebs, ETS gibi basamaklardan oluştuğunu, bu ETS'de oksijen varsa oksijenli, yoksa oksijensiz dendiğini söyler.
Gidip bir eşeğiyle eşeği süreme farkı anlatacakken bir anda arılarda partenogenezden bahseder. Partenogenez 2 sene sonra, 3 sene sonra geçecek bir kelimedir. O onunla ilgilenmez. O temel mekanizmanın ve neyle ilişkili olduğunun anlatılmasıyla ilgilenir. Peki hocam, tam olarak neyi öğrenmem lazım? Yazdığımı ve not al dediğimi. Onun dışında söylediği her şey aslında bütün bilgileri bir araya getirip senin bu dersi olan merakını arttırmak içindir. Ezberle geç dersi değildir bu ders. Mekanizma vardır arkadaşlar, çok samimi söylüyorum. Hala fizyolojiden dersler alıyorum. Hala anatomiden dersler alıyorum. Hala biyokimyadan dersler alıyorum. Bazı şeylerin mantığını öğrenebilmek için. Sen de bu alışkanlığı edinirsen, bunu bir tarz haline getirirsen emin ol bir gün ya işte ezberlemem lazım demek yerine ben bunun mekanizmasını biliyordum, kısa bir tekrarla bunu hallederim diyebileceksin, bu hale geleceksin. Sabırlı ol, öğrenmenin tadını çıkart. Evet, umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.